Merhaba, Stockmount'a hoş geldiniz. Bu eğitimde ayar menüsü altında yer alan kullanıcı ayarları ekranı bildirim bölümünün nasıl kullanılacağı hakkında genel bilgi verilecektir. StockMount kullanıcıları S M S kontörü satın almaları halinde yeni satış gerçekleştiğinde ve sisteme kargo bilgisi girildiğinde müşterilerine ve belirledikleri bir telefona otomatik S M S gönderebilirler. Bunun için öncelikle yeni ekle düğmesine basılarak yeni bir kural eklenir. Oluşturulacak kural için ilk olarak dükkan, bildirim tipi, alıcı ve kural seçimleri yapılır. Bu seçimler yapıldıktan sonra dilenirse sistemdeki değişkenler de kullanılarak gönderilecek mesaj metni belirlenir. Ardından kuralın çalışacağı günler ve saat aralığı belirlendikten sonra kaydet düğmesine basılarak işlem tamamlanır. Bu andan itibaren belirtilen günlerde ve saat aralığında kural kısmında belirtilen durum gerçekleştiğinde eğer müşteri mobil telefon numarasını sanal pazar yerine vermişse otomatik olarak S M S gönderilecektir. Aynı kural için farklı günlerde ve farklı saatlerde çalışmak üzere birden fazla şablon oluşturulabilir. StockMount e-ticaret hayatınızda başarılar diler.